Pörtlek gözlü eşekli Ayaz altmış birin yeni videoları mı geldi? Poska gösterişi. Bugün poskalarla boyama yapacağız kardeşlerim. Şimdi elimde poskalar olacak. Videoyu başlattım. Poskalar. Poska gösterişi. İlk dokunuş yapalım şöyle. Aşırı güzel lan. Anasını sattığımın çok güzel boyuyor. Gösteriş poskası. Durun imzamı atayım. Burasını şöyle birleştirsek olacak. Hem A hem M. Ayaz Mert. Şöyle bir tane çizgi çektik mi bitti kardeşim. Şimdi sizin için yıldız çiziyorum. Sonraki sayfa. Sonraki sayfayı yeşille. Yeşil kalemi getir. Oo, oha üstüme düştü. Bakın şöyle bir çapraz çarpı çarpı yapalım. Çarpı diyorum ya anasını. Bu bir video short mu? Short mu olsun? Oo bak şimdi dehşet içeri bir şey yapacağım. Uy, bu cenneti. Azıcık daha İnşallah. Heh, nasıl telefon nasıl havada duruyor ya? Bilmiyorum. Bu bir sır. Videolarda sorarsanız belki söylerim ama belki söylemem. Kim bilir. Kim bunu tutuyor derseniz cevabı yorumlara siz yirmi üç, benim eski kanalım var. Ayaz Mert adlı bir tane fotoğrafımı koymuştum oraya. İşte o fotoğrafta o fotoğraflı olan benim profilim var ya Ayaz Mert. İşte orada yirmi üç abone yaptım. Burada otuz abone yaparsanız belki söylerim ama belki. Hadi artık kapatalım.